Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynuyoruz. Şu an biriktirdim şöyle gördüğünüz gibi. E, si, şu an birik, biriktirdim. Şu an on yediye gelmem gerek ama ben on yediye ne yapacağım, gelmeyeceğim. Bir tane daha oynadım mı bitti. Bu arada ekleyebilirsiniz Angel B R S on altı. Böyle şey yapalım. Bir. Hayır, bende patlıyordu. Ya boş boşuna kullandık ya. Aynen çok ay çok korktum. Aa, gol attı bize arkadaşlar. Daha vurmadı topu bile. Bir gol atsa ya. Hadi at at. Atamadı, atamadı diyecektim, attı ya çocuk. Oğlum bozkurt koymuş bir ismini. Bozkurt koysan ne olur kardeş? Prosun sanki. Noob noob. Aslında ben gol atmasına izin vermeyecektim ya. Niye verdim? Noob'a neye yenilelim yani? Bir de, değil mi? Oynasın oynasın oyunu öğrensin ya. Değil mi? Dur lan. Ya bak bir de geriye gidiyorsun. Ben oynamayı bilmiyorum kardeş. Vuracağım ya. Tamam, iki yeter, iki yeter. İki gol atmış. Şuradan gol atarsan iyi olur diyecektik. Hayır. Üç tane tamam. Üç yeter. Başka gol atamaz zaten. Lan. Sevmiyor bana ne? Bir dakika. Bir dakika. Ha. Nedeni. Ya hakem. Biz dur be hakem. Ya niye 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 Trendyol?
Ya gerçekten yani seni ilk akşamlardan
En sevmediğim şey ya Trendyol, Trendyol. Yemek sepeti, o, o şu bu hepsi işte.
Tamam. Geri koy. Ya tamam ya. İlk önce şuradan başlayalım. Sıradan başlayalım. Bir dakika annem açsın bunu. Anne gel. Arkadaşlar annem açmadı, o yüzden ben açtım. Bu sefer babama açtıracağım. Sıradakine gelince. Babam açacak arkadaşlar, şimdi bekleyin. Babam açacak. Bas. Bas bas. Hızlı bas. Evet arkadaşlar, bunu da anneme açtıracağım ya. Hani şu arkadaşlar annem aç açmadı. Arkadaşlar Kral Forvet'i açmamız lazım. Arkadaşlar bunu da ben açayım bari, ne yapayım? Guzlu ya. Ne yapayım ben? Hadi ya. Mod ya. Sıra iki ben açayım. Diğerini de ben açayım artık, değil mi? Çok oldu. Şunu açayım. Kostüm paketini çok seviyorum. Sarı kramponu çok Kramponu çok seviyorum. Krampon. Kuzucu. Aman dur dur. Kuzucuk diyorum ya. Huu.
Ne oldu şimdi? Kral forvet açtık. Sonunda. Çok seviyorum. Kral forvet. Şunu açıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Oha, altı dakika olmuş. Oha! Kabile şefi nereden çıktı ha? Çıkmadı ki o. Hadi be, turşudan bir tane kalmış ya. Şunu alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Şunu da aldık mı video bitti. Tamamını açtık. Şimdi evet, şuradan kral forvetimize bakalım. Yorulmuş adam. Şu an bakalım ne geldiğini. Evet, bir sürü aldık. Niye almadık? Hadi. Şuradan gözlüğümüzü almamız lazım. Şunu çok istiyorum. Bunu aldık. Bir de bunu aldık. Oley. Şunu çok istiyorum ben ya. Bu değil. Pardon. Bu da değil. Şu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Mbappe. Şunu almak istiyorum ya. Şöyle de. İşte. Bir tane vardı hani çıkmıştı ya. Krampon. E şeydi o. Kram, şimşek. Neydi ya? Şu krampon değil. Ya ha, şu sarı. Sarı istiyorum ya. Bir şey şu. Çok güzel. Yeşili olan daha güzel ya. Kaliteli. Bir de şuradan şunu da açık istiyorum ya. Bunu buradan da şunu almak istiyorum. Bunlardan almak istemiyorum. Kötü. Karakteri şey dur dur. Biz burada şeyi satalım. Gözlüğü. Gözlüğü alamayız biz. Bir tanesini satıyorum. Yeteneği sat. Şuradan karaktere git. Hemen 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 şu Koşuyoruz. Koşuyoruz. Ve oldu. Aa. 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 Ve on iki seviye. on iki. Arkadaşlar bu arada kafa topu oynuyorsanız sizin adınız ne? Yazın, birlikte oynayalım. Yaz, yazın diyorum ya. Şey, isminizi yazın ve birlikte oynarız. Tamam mı arkadaşlar? Oynuyoruz. Ben ödümü koparttım. Arkadaşlar çok yorulmuş adamcağız. Şunu açalım. Videomuzu sonlandıralım mı? Ben altı seviye yapalım ve evet Ertuğrul'u aldım. Kazandı. Hui mi? Efsane paket Şahin. Hayır, ben bunu istemiyorum. Hayır. Çok kötü ya. Gidiyor. Elmas gidiyor. Elmas artık. Son anda kurtulduk. Yes. Sakın gelme. Adam. Wow. Şundan çok şüpheleniyorum ya. Üf. Ama <laughs> yes. Şurada çıktı. Şurada çıktı galiba. Orada çıkmıştı. İnşallah çıkmaz. Direkt gel gel ya. on beşte bitireyim mi ya? on beşte bitireceğim, bana ne? Kesin. Yes! Evet, bitiriyoruz. Toplamaya haydi. Bunu anneme açtıracağım. Bekle geçelim mi? Ertuğrul. Oh, wow, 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 wow. Ertuğrul. Ertuğrul. Şunu anneme